Tak çatalı takıyor, en son direkte patladı yani. Maç oynadı, maçta gene kusursuz oynadı. Ulan o hoca dedi işte kızımızı oldu işte dedi.
Kim dedi sana peki Yaman'da devam etsin falan diye?
O işte en son gelen hoca. Hiçbir şey görmedi. İki tane antrenmanı görmedi çocuğun ya.
Peki, peki, peki hocam neleri eksik gördünüz?
Buradakini de görmedi.
Biz onları da onlar söyle konuşturmuyor yani.
Onu da söylemiyor. Ya muhatap olmadı diyorum ya. Konuşturmuyor. Berkay'a söylemiş işte, ben dışarıda bekledim biraz şey yapar diye. Yok. Dersin ki işte şu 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 şunlar eksik işte şunların üzerine. Direkt Berkay'a şey demiş. Nerede oynuyorsun zaten? Demiş. Yaman, sen demiş Yamanspor'da oynamaya devam et. Çocukla hiç konuşmadı.
Sana lan diyeceksin. Nerede oynuyorsan oynarım ya. Allah Allah. Böyle üstüne de var ya harbiden çok pis gülüyorum ben.
Direkt öyle demiş. Direkt hiç başka bir şey hani şu şu şunları falan tamamla işte hani üzülme falan daha sonra da olabilir falan demez misin yani?
<laughs>
Çocuktur bu, gönlünü şey. Nerede oynuyorsun demiş. İlk daha antrenmana çıkınca Yamanspor'da sen orada devam et demiş. Başka bir şey söylememiş.
Ne olabilir biliyor musun? Ben sana başka bir şey söyleyeyim. Bunlar kapışmışlar ya. Oynuyor.
Abi kapışsa da ne olacak? Ne fark eder?
Abi şimdi karşısına geçip ben bunu istiyorum dediği zaman
Abi onu ben çözeyim. Sen bana söyle. Çocuğun iyiymiş. Bak böyle böyle bizim Yamanspor'la e, biz veliyiz buraya. Boşuna mı geldik yani şey yapıyoruz konuşuyoruz. Ben o çocuğun velisiyim sonuçta. Dersin kardeşim bak bizim Yamanspor'da yani hocadır veya üç tane hoca var.
bak nerede, nerede oynuyorsun? Bak ben bundan bunu anlıyorum. Anladın mı? Yaman Spor, iyi o zaman devam. Yaman Spor deyince kafayı çeviriyor.
Ha.
Bunun üstüne gitmek lazım. Sen o eğer şimdi bir, biri gönderdi ya seni oraya.
Yok ben seneye de yaparım.
Yok seneye değil. Şu anda bir altını kaşıyorum abi. Neden? Yaman Sporluysun.
Ya abi ben iş büyür o zaman. Ben çünkü direkt Tarık Başkan'a giderim yani. Ben kimseye sokmam araya. Direkt başkanın yanına giderim yani.
Eğer ulaşabiliyorsan git abi.
E, ulaşabiliyorsun değil. Ben istediğim zaman giderim ya.
Git de böyle böyle bak.
E niye gitmiyorsun oğlum hocam? Git.
Oğlum ters teper iyice. Şimdi hocalarla şey yaparız.
Yok yok.
Çocuğun mesela şeyi de olsa bu sefer
Ya
Yok abi.
hiç olmaz.
ne ters tepecek ya?
Abi ters teper girmiş.
Ne ters teper mi ya?
Ne Allah öyle demeyeceksin ki. Hocam biz antrenmanlara çıktık.
Ters tepmez hiçbir şey olmaz.
Naçizane ben de hani çocukları izliyorum uzun zamandır. Antrenmanda çok başarılıydı. Ama hocalar Yaman Spor'da devam et demiş. Acaba Yaman Spor'la ilgili bir problem var. Yoksa çocuğu mu eksik görmüşler? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Onu ben öğrenirim ya.
Eğer Yaman Spor'la ilgili bir problem varsa onu ben çözerim de. Hani siz